Bu videoda düzenleme ekranındaki biraz daha ileri konuları inceleyeceğiz. Daha önceden bir karalama sayfası oluşturmuştuk. Onun üzerinden çalışmaya devam edelim. Görüntüleme ekranındayken düzenleme bağlantısına bastığımızda düzenleme sayfası açılıyor. Sayfa adını burada değiştirebiliriz. Şu anda yapmayacağız. İncelemek istediğimiz bölüm burada kelime işlemci benzeri bir menümüz var. Onu çalışacağız. Bu metin alanı içinde tam bir kelime işlemcide çalışır gibi çalışabilirsiniz. Yeni satır ekleyebilirsiniz. Başka bir yerden kopyaladığınız metni buraya kopyalayabilirsiniz. Hatta burada bir uyarıda bulunayım, bir öneride bulunayım. Uzun bir sayfada çalışırken sıfırdan burada oluşturmak çok akıllıca olmuyor. Elektrik kesintisi, internette olabilecek bir kesinti vesaire bütün çalışmanızın kaybolmasına neden olabilir. En sağlıklısı bilgisayarınızda bir kelime işlemcide çalışıp kaydederek arada sırada iş bittiğinde en sonunda oradan buraya kopyala yapıştırla taşımak. Şimdi bu kelime işlemcimiz arasının içinde tanıdık birçok ikon var. Şurada bir şekillendirme bölümü var. İstediğiniz kelimeyi bold yapabilirsiniz. İtalik yapabilirsiniz. Altını çizebilirsiniz. Üstünü çizebilirsiniz. Aşağı indirebilirsiniz. Kimya formülleri yazmak için, matematik formülleri için yukarıya taşıyabilirsiniz. Ve tek bir hareketle bir baktınız çok karıştı, toparlayamıyorsunuz. Bütün formatlamayı temizleyebilirsiniz. Ben burada daha sonradan etkisini görmek için şuraları bold ve italik olarak bırakayım. Bir takım listeler ihtiyacınız olabiliyor. Bunları buraya bir nokta bir şeyler, iki nokta bir şeyler yazarak oluşturabilirsiniz. Ama görsel istikrar açısından bunları seçip rakamlamak istiyorsanız bu şekilde, nokta ile yapmak istiyorsanız bu şekilde yapmanız görsel içerik olarak daha sağlıklı, daha temiz bir çözüm yapıyor. Bazı uygulamalarda paragrafı içeriye doğru ötelemek istersiniz. Bir solda boşluk bırakmak veya geri çekmek istersiniz. Onları bu butonlarla yapıyorsunuz. Paragrafı sola dayayabilirsiniz, merkezleyebilirsiniz, sağa dayayabilirsiniz veya her iki yana yaslayabilirsiniz. Hiçbirini yapmazsanız, yani bu butonlardan hiçbirine dokunmazsanız Wiki'nin standardı sağ ve sola dayalı olarak çıkıyor. Onun dışında buraya bir başlık yazalım.
Burada başlık seçeneklerimiz var. Standart biçimimiz normal. Fakat başlık 2'den başlık 6'ya kadar değişik kademelerde başlık seçebiliyoruz. Bunun güzel bir yan faydası var, birazdan göstereceğim. Meraklısına başlık 1 sayfanın ana başlığı için ayrılmış durumda. Buraya başlık 1 dedik. Şu şeyden kurtulalım. Buradan. İkinci başlık açalım. Ve bunun altına da alt başlık açalım. O da başlık 3. Bir düşük seviye açtım. Bunların şöyle bir güzelliği oluyor. Uzun sayfalarda özellikle. Bu kadar kısa bir sayfada belki bir esprisi yok ama daha önceden atladığım bir konu vardı. Sayfa içi menü, menü yok demiştik. Numaralı menü oluştur dediğimiz zaman ve bunu kaydet dediğimiz zaman bu sayfayı, bu sayfadakiler diye bir burada ilave menü açılıyor. Dediğim gibi bu kadar kısa bir sayfada bir esprisi yok belki ama uzun bir sayfada bu gayet ulaşımı kolaylaştıran, bir özetini burada veren bir yapı oluşuyor. Düzenleme ekranımıza geri dönelim. Bu özelliği kullanmak zorunda değilsiniz. Karar tamamen yazara kalmış. Çok uzun sayfalarda bu şekilde başlıklar kullanıldıysa buradan numaralıyı seçmek mantıklı oluyor. Yoksa menü yok olarak da bırakabilirsiniz bunu. Sanırım alt satırı tamamladık. Üst satırda burada klasik yapıştır, geri al, tekrarla gibi seçeneklerimiz var. Bunları klavyeden de yapabiliyorsunuz Windows'da Ctrl C, Ctrl V, Ctrl Z türü şeylerle. Fakat bir şekilde onlar çalışmazsa buradan da mouse ve butonlarla yapabiliyorsunuz. Tümünü seç butonumuz var. Özellikle başka bir kelime işlemciye taşımak istiyorsanız, düzenlemeleri orada yapmak istiyorsanız faydalı. Bul ve değiştir var. Bir kelimeyi beğenmediniz, tümden değiştirmek istiyorsunuz, kullanabiliyorsunuz. Resim, tablo ve bağlantı kurmaları ayrı bir derste anlatacağım. Burada bir tam ekran özelliği var, böyle rahat rahat çalışmanız için ama benim kayıt ekranımın dışına çıkıyor. O yüzden ben bunu tekrar küçük geriye alacağım. Bir de özellikle resim eklediğimizde boş satır atma özelliği var. Satır başı diyebiliriz buna. Bunu da resimlere eklerken gösteririm tekrar. Orada daha anlaşılır oluyor.